Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani monta yani programsız çok kolay bir şekilde nasıl intro yapılır, yani yapılır dediğim intro başa koyulur, sonradan da video koyabiliriz. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk başta ne yaptığımızı söyleyeceğim. Şimdi şunu bir kapatayım. Gördüğünüz gibi burada e, arama butonu şu, şunun yanında böyle yükle diye bir şey var. Zilin orada. Buna basıyoruz arkadaşlar. E, buna basalım. Sonra arkadaşlar burada video oluşturun var. Fotoğraf slide gösterisi. Bu değil. Video düzenleyicine tıklıyoruz. Ondan sonra istediğimiz intro videosu burada. Bu intro videosunu buraya koyuyoruz. Sonra burada çarpıdan kapatıyoruz. Sonra bizim kendi istediğimiz videomuz var. Bir de onu koyuyoruz. Yani bizim benim introm bu. Herkes kendine iyi bir intro yapabilir. E, bu intro yapımı için de çok güzel bir program var. O benim bu bilgisayarda var mı bilmiyorum ama e, adı e, Movie Maker. Movie Movie. Bu bilgisayarda yok ama ben diğer bilgisayardan bunu yaptım ve ondan sonra da bu bilgisayardan, yani kanalda zaten istediğiniz bir bilgisayardan yaptıktan sonra e, bu zaten kanalın içinde olduğu için kanala atın yani yaptıktan sonra introyu. Ondan sonra da benim yükleyeceğim video bu. Bu videoyu alıp buraya koyuyoruz. Ondan sonra isterseniz o outro, e, o outro yaptıysanız da yine bunu kapatıp o outro'yu da en sona koyabilirsiniz. Ben şu anda outro yapmayı hiç düşünmüyorum. Ya outro yapmaya gerek kalmıyor. Ondan sonra arkadaşlar şunu hiç unutmayın. Düzenlediğim video diye, videom diye girer YouTube'a. Yoksa şu üstte gördüğünüz gibi ismi değiştirmezsiniz. Ben mesela hemen değiştireceğim. P G yazdık ya. Critical Critical e, Ops hmm, bölüm bir. Yaptıktan sonra video oluştur diyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Bundan sonra YouTube'dan çıkıyorsunuz. E, şunu kapatayım. YouTube'dan çıkıyorsunuz. YouTube'a e, bir beş on dakika, yirmi dakika sonra tekrardan girdiğinizde bir bakmışsınız iki tane video olmuş. Bir tanesi bizim şimdi yaptığımız video olacak. Diğeri de diğer e, bakın video yöneticisine girelim bir bakalım. Onun yüklendi, yüklediğini de görebilirsiniz.
Ee, yüklemeye hazırlanıyor. Bakın gördüğünüz gibi bu bizim az önce attığımız video. Ee, bu da şimdi bizim e, bakın what the fuck yapmışım bunda ama bunu buna yapmadım çünkü gerek yoktu. Gördüğünüz gibi farklı farklı videolar yaptım. Şimdi arkadaşlar bunun hazırlanıyor yazıyor. Bu bittikten sonra burada duracak. Siz de buna görebilirsiniz. Ben normalde YouTube'u kapatıp birkaç yani bir, bir yarım saat sonra tekrar baktığımda geliyordu. Bu şekilde yani ben burada çektiğim bu düzen düzenlediğim video değil, bu düzenlediğim video. Sonra tekrardan bunu silebilirsiniz isterseniz. Ben siliyorum zaten genellikle. Beğenelim. Gerek yok. Bakalım. Yükleme hazırlanıyor hala. Biz YouTube'u kapatacağız tabii ki de. O zaman da şöyle yeni bir sekme açıp YouTube'u kapatalım. Ee, umarım size doğru bir bilgi vermişimdir. Siz de bunu yaparsanız çok kolay bir şekilde intro nasıl yapıldığını öğrenmiş olursunuz. Ben her intromu böyle yapıyorum. Size de yapmanızı tavsiye ediyorum. Herkese görüşmek üzere. Bye bye.